Kar, mucize içre bir mucizedir. Kendisi bir mucize olduğu gibi her bir kristali dahi bir mucizedir. Arştan arza inen mucizevi bir döngünün adıdır kar. Kar ne muazzam dersler verir insana. Bembeyaz örtüsüyle kuşatırken kainatı, dağlara heybet, ovalara bereket ihsan eder. Sonbaharda yorgun düşen tabiat, yağan karla derin bir uykuya dalar. Baharı muştulayan cemre ile yeniden doğmak ve canlanmak için. Sessizce yağar kar ama düşünce ufkunda ve tefekkür deryasında tufanlar koparır. Kar, beşeri kendisine meftun kılar. Kalp ona meyleder, akıl ise acziyetini ifade edip ilahi sanatın cezbesine kaptırır kendini. Bembeyaz rengi insana paklığı hatırlatır. Kar gibi bembeyaz, tertemiz olmayı arzular insan. Kar, tabiatı örten bir örtü olur adeta. Çirkinlikleri kapatıp güzellikleri açığa çıkaran bir örtü. Hele dağların doruklarında seyretmek karı insana bambaşka bir lezzet tattırır. Her bir tanesini farklı bir meleğin arştan arza indirdiğini bilmek insanı kainattaki döngüye hayran bırakır. Kar lapa lapa yağıp adeta ilahi cezbeyle aşkla dönerken o nurani varlıkları görme arzusu taşır insan. Ama anlar ki onlar kadar pak olamadığı için göremez onları. Melekleri görmek mümkün olmaz. Lakin görmek isteyen inen her bir kar tanesinde ilahi sanatın farklı bir nakşını ve tecellisini görür. Dönerek yağar kar, aşkla döner, daim zikir halindedir ve zikri hudadan nasipsiz değildir. Hiçbir kar tanesi yek diğerine çarpmaz ve adeta onu rahatsız etmekten şiddetle kaçınır. Ne dersiniz? Burada kardeşçe yaşamaya dair ilahi bir ikaz yok mudur? Evet, kar kardeşçe bir yaşamın mümkün olduğu dersini getirir bize melekler vasıtasıyla. Ama acaba düşmek ister mi günah ve zulümle doldurduğumuz ve kirlettiğimiz yeryüzüne? Bunu düşünmek gerekmez mi? Bir de bambaşka bir ciheti vardır karın. Mazlumlar için beyaz bir ölümdür adeta. Sığınacağı sıcak bir yuvası, zemherinin ayazında uyuyacağı bir yatağı olmayan, kardan adam yapacak neşe ve gücü dahi kendine bulamayanlar için tam bir kabustur. Hoş, böyleleri için hayat daima zordur. Ama zemherinin ayazında başka bir zordur. Yoksulların çilesi, kimsesizlerin korkulu rüyasıdır kar. Ama bu suç ne karın ne de yoksullar ile kimsesizlerindir. Bu suç insan olmanın gereğini yerine getiremeyen bizlerindir. Hani kar kardeşçe yaşamanın dersini vermişti bize, biz dersimizi böyle mi aldık? Bu mudur kardeşlik? Birilerinin sefa sürmesi, birilerinin ise soğuktan tir tir titremesi. Bugün nerede kalacağım, bugün ne yiyeceğim gibi sorularla beynini patlatması ve en nihayetinde kimsesiz bir köşede sessizce can vermesi midir? Gelin insan olalım, insanca yaşayalım. Bir yerlerde ağlamak, yoksulluk ve yoksunluk nedir bilinmezken, birileri tatlı bir tebessüme, sıcak bir çorbaya hasret kalmasın. Gelin bu dünyayı bir bağ-ı rıdvana çevirelim. Bir yerde herkes mutluysa, yetimler ağlamıyorsa, işte orası cennetin ta kendisidir.